Sevgili sahip, nasılsın? İyisin.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok iyiyim.
yüz yetmiş kilo ile başladık.
on sekiz kilo bir ayda verdim.
Muhteşemsin.
Çok mutluyum.
Tansiyon ve şeker ilaçları kullanıyorduk sanırım.
Evet, kullanıyordum. Şimdi artık onları attım.
Nasıl bir duygu?
Süper bir duygu. Yatmam çok rahat, yürümem çok rahat, araba sürerken çok rahatım. Çok mutluyum.
İyi ki ameliyat oldum der misin?
Teşekkür ederim size. İyi ki oldum Turgut Bey. Allah razı olsun.
Çevrene tavsiye eder misin böyle bir ameliyatı?
Edeceğim inşallah ve ediyorum.
Korku ameliyattan önce vardı. Korkmaya değer bir ameliyat mı? Yaşadın, gördün.
Korkulacak bir şey yok hocam.
Bir gece yattın. Ha.
İkinci gün taburcu oldum. Adana'dan arabayı ben sürdüm geldim. Çok şükür.
Ben bunu söylediğim zaman inanmıyor bazen hastalar.
Evet, yani ben herkese kim sorarsa beni, beni, benim çevrem büyük. Herkes beni görünce inşallah herkes yapacak.
Evet, Kral abiye, Selda ablaya çok selamlar.
Ben aleykümselam hocam. Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Sağ olun.